Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber TYT tarihi derslerinde Dünya Gücü Osmanlı konusunu ele alıyoruz. Fatih Sultan Mehmet'i ve Bayezid'i bu bölümde işleyeceğiz. Daha sonra Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, II. Selim diye sonraki bölümlerde devam edeceğiz. Fatih Sultan Mehmet'le başlangıç yapacağımızı söyledik. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, din kültürü, felsefe ve edebiyat videolarından faydalanabilir. Yine TYT Sosyal Bilimler denemelerinde de istifade edebilirsiniz. Bu derslerin özellikle ders PDF'lerine de açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Artık girizgahı yaptık. Derse başlayalım. Evet, Fatih Sultan Mehmet. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde 2. Murat'ı işlerken şunu söylemiştik. 2. Murat tahtı genç Sultan Mehmet'e bırakacak, tahttan çekilecekti. Ancak yaklaşan Haçlı tehlikesi üzerine Sultan Murat tekrar tahta geliyordu. Varna ve 2. Kosova'da Haçlı birliklerini mağlup ederek özellikle Osmanlı'nın ve Türk varlığını Balkanlarda kesinleştiriyordu. Tabii Fatih Sultan Mehmet 1451'de ikinci defa tahta çıkacak. Tabii ilk tahta çıkışı, yaşanan olaylar doğal olarak onun kendine henüz rüştünü ispat etmediğine ve elinin devlet içerisinde çok kuvvetli olmadığına bir işaretti. Bunu kırmanın tek yolu da senelerdir, 10 yıllardır kuşatılan ama bir türlü alınamayan İstanbul'du. Önemli bir hedefti. İstanbul'u fethi için Fatih Sultan Mehmet hemen hazırlıklara başladı. 2 yıl süren hazırlıklar var. Bu hazırlıklar sırasında Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nın güvenliğini sağlamak için Yıldırım Bayezid döneminde yapılan bir Anadolu Hisarı vardı. Bunun karşısına bir Rumeli Hisarı yaptırıldı ki çok güzeldir. Günümüzde yolunuz İstanbul'a düşerse mutlaka Rumeli Hisarı'nı görünüz. Tabii bununla beraber Ege'de güvenliği sağlamak için Çimenlik Kalesi, Kilitbahir Kalesi ve Bozcaada Kalesi gibi önemli kaleleri de yapacaktı. Yani ilk amacı aslında Bizans'a gelebilecek yardımları engellemek. Demek ki yorumumuzu buradan yapabiliriz. Yine Şahi adı verilen güçlü ve büyük toplar döktürüyor. Çünkü Bizans'ın surları oldukça kuvvetli. Bu surları aşmanın tek yolu da surlarda gedikler, yani çukurluklar açmak ve oradan sızabilmek. Yine Bizans'a yardım önlemek için Edirne'de bir ordu bulunduracak. Demek ki bakın sadece denizden değil, karadan da Bizans'a yardım gelebilmesini engellemek istiyor. Güçlü bir donanma da oluşturuyor. Yine İstanbul'un fethedilmesinin sebepleri de var. Tamam, Fatih Sultan Mehmet burayı fethetmek istiyor ama niçin? Mesela işin dini nedeni var. Hazreti Peygamber'in İstanbul'un fethiyle ilgili hadisi.
Siyasi nedeni var. Devletin toprak bütünlüğü. Trakya'da toprakların var, Rumeli'de toprakların var, Anadolu'da toprakların var ama ikisi arasında bir Bizans var. Toprak bütünlüğünü bozan bir yer. Sadece toprak bütünlüğü değil, aynı zamanda Bizans'ın sürekli Osmanlı şehzadelerini kışkırtmaları önemli bir sebep. Siyasidir. Yine İstanbul'un jeopolitik ve coğrafi konumu, ticaret merkezi olması, siyaset, siyasi boyutu içerdiği kadar ekonomiktir. Yine Bizans'ın entrikalarına son verilmek siyasi, Boğazlara ve İpek Yolu ticaretine hakim olmak ekonomik. Bunlar gibi bir sürü sebep sayabilirsiniz. Özellikle hangi unsurla eşleştirmesi olduğuna dikkat edeceksiniz. Tabii İstanbul uzun bir kuşatmadan sonra, 50 günü aşkın bir kuşatmadan sonra düşecektir. Ve İstanbul'da Bizans varlığı, 1000 yıl aşkın Bizans varlığı da sona erdiriliyor. Sorumuza gelelim. İstanbul'un fethinden sonra Ortodoks Kilisesi Osmanlı himayesine alınmış, ayrıca Ermeni Kilisesi teşkilatlanmasına olanak sağlanmıştır. Niçin böyle bir şey yapıyoruz? Osmanlı Devleti'nin izlediği bu politikayla hangisini amaçladığı savunulamaz. Şimdi yaptığımız ve temel gerekçelerimize bir bakalım. Ortodoksları kontrol altına almak istiyorsunuz. Niye? Çünkü sizin denetiminizin altında olursa en azından içeride nifak tohumları gelişmez. Katolik Kilisesi'ne karşı güç oluşturacaksınız. Niye? Çünkü Haçlı Birliği'ni engellemeye çalışıyorsunuz. Ortodoksların devlete bağlılığını artırmak temel amaçtır. Çünkü onlara din ve vicdan özgürlüğünü verirseniz devlete tabi olmaları daha kolay olur. Dinsel farkları ortadan kaldırma. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani işte herkesin tek bir inanca sahip olmasını sağlama. Halbuki onların inançlarını devam ettirmeleri inanç farklılaşmasına sebebiyet verir. Bu yüzden bunu söyleyemezsin. Hristiyan dünyasının birleşmesini de önleme zaten bakın B seçeneğiyle örtüşen bir neden. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Devam edelim. İstanbul'un fethinin sonuçlarına gelelim. Şimdi Türk tarihi açısından bir takım sonuçları var. Hani bunlar direkt soru olarak da karşımıza TYT sınavlarında gelebiliyor. Türk tarihi açısından, dünya tarihi açısından diye. Osmanlı'nın ilk kıta arasındaki bütünlüğünün sağlanması burada Türk tarihini ilgilendirir. Osmanlı'ya Boğazlar'da egemen olması, başkentin İstanbul'a alınması, İslam dünyasında saygınlığın artırılması, Osmanlı'da artık yükselişe geçilmesi, imparatorluk yapısını alması, İpek yolunu tamamen Osmanlı eline geçmesi, tamamen dediğim yani o güzergahtaki yolun, Fatih unvanının alınması ve Avrupa'daki ilerleyişin hızlanması. Bakın bunların hepsi Türk tarihi açısındandır. Bir de dünya tarihi açısından nedenler var ki genelde hani böyle YKS sınavlarında burası biraz daha çok ele alınıyor. Çünkü Avrupa'da birçok önemli gelişmeyi tetikleyecektir. Mesela Türklerin dünya siyasetinin ve Avrupa tarihinin önemli unsurunun olması ve dünya siyasetinin ön planda olması hem biz hem dünya tarihi açısından. Ama Bizans İmparatorluğu'nun sona ermesi dünya tarihi açısından önemlidir. Çünkü 1000 yıllık bir imparatorluğun sona erdiğini görüyoruz. Orta Çağ sona erecek, yeni çağ başlayacak. Çağı kapatıp çağı açan bir süreç burası. Yine Avrupalılar ilk kez İstanbul'da elçilikler kurmaya başlıyor.
Bununla beraber derebeylikler yıkılıyor, mutlak krallıklar kurulmaya başladı. Niye? Çünkü sen o Bizans'ın güçlü surlarını şahi toplarıyla, diğer toplarla yıkınca Avrupalılar o derebeylerin büyük kalelerin toplarla yıkılabileceğini görecekler. Bu yüzden derebeyliği zayıflatan ve bir süre sonra yıkan gelişmenin tetikleyicisi olacaktır. Yine Avrupa'da coğrafi keşifler ve Rönesans'ın oluşumunu hızlandırıyor. Niçin? Çünkü sen şimdi İpek yolunu, baharat yolunu ele geçiriyorsun. Doğal olarak bu adamlar yeni yol arayacaklar. Bunun üzerine de yeni yol arayışından coğrafi keşifler başlıyor. Coğrafi keşiflerle beraber zenginleşen sınıf ise Avrupa'da Rönesans adını verdiğimiz bilim, teknik, sanat hareketlerini başlatıyor. Tabii sadece zenginleşen Avrupa değil, aynı zamanda Bizans'ın fethedilmesiyle Bizans'tan İtalya'ya kaçan bilim insanlarının faaliyetleri de Rönesans'ın etkileşiminde oldukça önemlidir. Sorumuza gelelim. İstanbul'un fethi askeri, siyasi ve ekonomik açıdan hem Osmanlı tarihi hem de dünya tarihi açısından önemli gelişmelere yol açmıştır. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından önemli bir sonucu olarak gösterilemez? Bakalım. Osmanlı toprak bütünlüğünün sağlanması bu Türk tarihi açısındandır. Ama işte feodalitenin zayıflaması, büyük topların surlara yıkılabileceğinin anlaşılması, işte bu kaçan bilginlerin Rönesans'ı hazırlaması, çağ açılıp çağ kapatılması dünya tarihi açısındandır. A seçeneği Türk tarihi açısından. Peki İstanbul'u fethettik. Peki Fatih Sultan Mehmet'in tüm faaliyeti veya tek faaliyeti İstanbul muydu? Hayır. İşte Batı'da, Anadolu'da, denizlerde çok önemli faaliyetleri de vardı. Şimdi bir de onlara bakalım. Batı siyasetiyle ilgili. Şimdi İstanbul'un fethinden sonra özellikle Avrupa'dan gelebilecek tepkileri önleme, sınırları da genişletmek ve İslamiyet'i yaymak, yine Avrupa'daki Hristiyan birliğini bozma, Balkan uluslarının yönetim altına alma ve doğudan gelen Türkmenlere yurt bulmak amacıyla Batı'ya yönelik seferler var. Şuradaki amaç unsurlarını unutmayın. Hani size şöyle bir soru da gelebilir. Şöyle sileyim hatta şöyle yapalım. Lütfen şuradaki soru kalıbına dikkat edin. Soru kalıbı da şu olur. Fatih Sultan Mehmet döneminde Batı siyasetinin temel amacı ve Batı'ya işte yönelik fetih hareketlerinin temel amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? İşte A. İslamiyet'i yayma. B. Sınırını genişletme. C. Avrupa'daki Hristiyan birliğini bozma gibi. Tamam mı? Böyle bir kalıp oluşturabilir. Ne yaptık? Belgrad dışında tüm Sırbistan, Mora Yarımadası, Eflak, Bosna Hersek, Boğdan ve Arnavutluk fethediliyor. Bakın Belgrad'ı alamıyor Fatih Sultan Mehmet. Bunu unutmayın. Gelecek derste kullanacağız. Gelelim Anadolu siyasetine. Batı'daki faaliyetlerinden sonra Anadolu'ya yönelecek Fatih Sultan Mehmet. Amasra fethediliyor, Candaroğulları yıkılıyor, Sinop alınıyor. Trabzon'un alınması önemli. Burada Pontus Rum devletine son verilecektir. Hani Bizans'ın tekrardan canlandırma ümitlerini de buradan yok edecek. Yine Karamanoğulları'nda bir kısım toprağı ele geçirecek Fatih Sultan Mehmet döneminde. Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan mağlup ediliyor ki Uzun Hasan dönemin ünlü hükümdarlarından biridir ki Avrupalılar Fatih Sultan Mehmet için Büyük Türk, Uzun Hasan için de Küçük Türk unvanını kullanmışlardır. Demek ki Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik de ve Anadolu'daki siyasi birliği sağlamaya yönelik de önemli faaliyetleri var.
Gelelim sorumuza. Fatih Sultan Mehmet döneminde Candaroğullarından Samsun alınması, Kırım'ın Osmanlı hakimiyetine girmesi, Akkoyunların yenilgiye uğratılması. Faaliyetlerine dayanarak hangisinin amaçlandığı savunulamaz? Bak, Candaroğullarından Samsun alıyorsun, Akkoyunları da mağlup ediyorsun ama bir de Kırım'da Osmanlı hakimiyeti var. Şimdi Anadolu Türk Birliği'ni gerçekleştirme, evet bu amaçlar arasında. Ne yapıyorsun? Samsun'u alıyorsun, bak Akkoyunları yenilgiye uğratıyorsun, bu var. İslamiyet'i yayma diyecek, dursun. Karadeniz'de üstünlük sağlama, Kırım'ın bulunduğu alana ele geçiriyorsun. Hakimiyet sahasını genişletmeye güzel. Yine Kırım'ın bulunduğu yerden İpek Yolu denetimi niteliği de vardır. Ancak Kırım'ın bulunduğu coğrafya Kırım hanlarının yaşadığı bir coğrafyadır. Ve bu hanların büyük çoğunluğu da Müslümanlar. Bu yüzden hani İslamiyet'i yaymak hani direkt ve temel nitelik amaç olarak gösterilemez. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Ki diğer yerler zaten Müslüman Anadolu Türk bölgeleri. Denizdeki faaliyetlerine gelelim. Şimdi baktık Batı'ya, Anadolu'ya. Bir defa Cenevizlerden İmroz, Taşoz, Bozcaada, Gökçeada, Semendirek, Limni adaları alıyor. Venedikler, Eğriboz ve Midilli onlardan da bu iki ada alınacaktır. Demek ki adalara yönelik önemli faaliyetler var, Ege adalarına yönelik. Yine Gedik Ahmet Paşa komutasında bir donanma Kırım'ı ele geçirecek. Bakın Kırım'ın ele geçirilmesi önemlidir. Az önceki soruda gördük aslında ama bir son iki sayfanın niteliğindeki bilgiydi. Kırım Karadeniz'de merkezi bir noktada. Yani Kırım'ı ele geçirdiğiniz zaman Karadeniz'in kontrolünü sağlamakta büyük bir avantaj ele geçiriyorsunuz. Bir defa Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren bir hamledir. Yine Kırım Hanlığı'nın Osmanlı Devleti'ne bağlanacak. Karadeniz'deki Ceneviz limanları Osmanlı'ya geçecek. İpek Yolu denetiminin tamamı da o bölgedeki Osmanlı'nın eline geçiyor. Oldukça önemli ve güzel bir nokta. Kırım bakın bu zamanda alınıp 1475'te alınıp 1774'te Küçük Kaynarca Antlaşması'na kadar Osmanlı toprağı olarak sayılacaktır. Rodos kuşatılıyor, alınamıyor. Demek ki Belgrad'dan sonra Fatih Sultan Mehmet Belgrad'ı karada, denizde de Rodos'u alamıyormuş. Lütfen bu ikisini unutmayın. Ege Denizi'nde Boğazlar ve Karadeniz ticareti için Venediklere bir takım savaşlar yapılacak ama daha sonra ayrıcalıklar verilecek. Tabii Venedik'e imtiyaz, ayrıcalık verilmesinin temel sebepleri arasında hem hani Osmanlı denizlerindeki ticareti canlandırma, hem Hristiyan birliğini parçalama, kendine taraf çekebilme, bu gibi önemli nitelikler vardır diyebiliriz. Ve Venedik'le imtiyazlar arasında bakın Venediklere İstanbul'da balyoz denilen devamlı elçi bulandırabilme hakkı, Venedikli vatandaşların davalarına burada mahkemelerde onların bakabilme hakkı, yine Venedik bayrağı çeken herhangi bir gemiye saldırmama niteliği gibi imtiyazlar, ayrıcalıklar var. Onları da söyleyelim. Tabii Fatih Sultan Mehmet döneminde Otranto Kalesi İtalya'da o bölgede ele geçiriliyor. Hani artık sınırlar yavaş yavaş İtalya'ya doğru giderken Fatih Sultan Mehmet hayatını kaybedecektir. Ve hemen Otranto geri alınıyor.
Osmanlı Devleti yükselme döneminde Hristiyan dünyasını siyasi, dini ve ekonomik yönden bölme politikası izlemiştir. Buna göre gelişmelerden hangileri bu politikanın uygulandığını doğrudan kanıtı değildir? Bakın, Mora ve Eflak'ın alınması diyor. Mora ve Eflak bölgeleri aslında hani böyle direkt bu politika içerisinde gösterilemez. Çünkü bu bölge direkt fetih siyasetinin bir amacıdır. Gaza ve cihat anlayışı niteliğidir. Ancak İstanbul'un fethinden sonra Fener Rum Patrikhanesi'nin İstanbul'da bırakılması, denetim altına alınması ve onların kuvvetlendirilmesi Katolikler karşısında Hristiyanları bölme amacıdır. Yine Venediklere imtiyaz verilmesi, bakın az önce orayı yorumlamıştım. Dedim ki Hristiyan birliğini bozma niteliğidir. Hemen demek ki İbrahim Hoca bunu da söylemişti diye hemen zihnimize atmamız lazım ve elememiz lazım. Değildir dediği için yalnız bir sorumuzun doğru cevabı. Devam edelim. Fatih Sultan Mehmet hayatını kaybettikten hemen sonra burada oğullar arasında bir taht mücadelesi niteliği hemen filizlenmeden 2. Bayezid devlet adamlarının desteğini alarak Osmanlı tahtına oturacaktır. Tabii 2. Bayezid'in Osmanlı tahtına oturması kardeşi Cem Sultan'ı kendi amacından ve gayesinden vazgeçirmeyecek. Önce kardeşine teklifte bulunacak. Hani devleti ikili yönetimle yönetelim. Doğu'yu kendisini yönetmesi, yani Bayezid'in yönetmesi, Batı'yı da Cem Sultan'ın yönetmesi üzerine bir teklifte bulunacak ancak kesinlikle kabul edilmiyor bu niteliği. Bunun üzerine de kardeşine savaş açacaktır. İki kardeş arasında mücadeleler var. Cem Sultan özellikle Bursa'ya gelecek. Hakimiyet alameti olarak hutbe okutacak, para bastıracak, devletin paylaşılması ve Anadolu'nun kendisine verilmesini isteyecektir. Karamanoğulları'nın desteğini de alıyor. Hatta Memlüklere de gidiyor. Bak, önce Karamanoğulları'na gittin, Memlüklere gittin. Daha sonra bakın işte Rodos Şövalyelerine gidecek, Papalığa gidecek. Aslında bir iç sorun Cem Sultan'ın farklı niteliklere başvurarak bir dış sorun haline gelecektir. Tabii bu sorun 2. Beyazıt döneminin sönük geçmesine, biraz durağan geçmesine de sebebiyet veriyor. Tabii Cem Sultan ölene kadar da bu temel problem devam ediyor. Onun ölümünden sonra Kili ve Akkerman kaleleri alınarak Boğdan'ın fethi kesinleşiyor. Özellikle Osmanlı ve Kırım topraklarının karadan birleşmesi için önemli bir noktadır. Yine İspanya'da baskı altında bulunan Yahudiler Osmanlı topraklarına yerleştiriliyor. Niçin Yahudileri buraya getiriyorsun? Çünkü o dönemlerde böyle işin ticari ve ekonomi boyutuyla uğraşan Yahudilerdir. Bu işi çok iyi biliyorlardır. Bu yüzden Osmanlı limanlarına, önemli ticaret şehirlerine bu Yahudiler yerleştirilecektir. Yine Safevi Devleti'nin özellikle kışkırtmasıyla bir Şahkulu ayaklanması patlak verecektir. Tabii Şahkulu ayaklanması aslında 2. Bayezid döneminin kapanmasına sebebiyet veren bir ayaklanma. Çünkü bu ayaklanmaya yakın bir yerde bir şehzade var. Şehzade Selim. Yani daha sonra sizin de bileceğiniz isimle Yavuz Sultan Selim. O zamanlarda Trabzon sancağındadır. Doğudaki bu tehlikeyi iyi görecek, babasını uyaracak ancak gerekli önlemler onlar tarafından alınmıyor. Şahkulu ayaklanmasının bastırılmasında Yavuz Sultan Selim'in, özellikle o zamanlar şehzade tabii, etkinliği devlet adamlarını etkilemiştir. Yavuz Sultan Selim biliyorsunuz ki payitahtı çok uzak bir yer Trabzon.
Ve olur da babası tahttan çekilirse ve hayatını kaybederse padişah olabilme ihtimali de düşük diğer kardeşlerine nazaran. Bu yüzden sancağını terk edecek, Kırım'a gidecek, Kırım Hanı'nın kızıyla evlenecek, bir ordu toplayacak. Babasıyla hani Balkanlardan gelerek savaşacaktır İstanbul'a gelmeden evvel. Savaşı da kaybediyor. Bakın babasıyla karşı, babasının ordusuna karşı savaşı da kaybediyor. Ancak onun bu cesareti, bu hakimiyeti zaten sönük geçen bir dönemi devlet adamları baskısı üzerinde 2. Bayezid'i zor durumda bırakacaktır. 2. Bayezid de mecburen devlet adamlarının da baskısıyla Osmanlı tahtından çekilecek ve bu genç Şehzade Selim, yani Yavuz Sultan Selim Osmanlı tahtına oturacaktır. İşte gelecek dersimizde Yavuz Sultan Selim'le başlangıç yapacağız. Şimdi 2. Bayezid döneminde yükselme dönemi içinde duraklama dönemi olarak anılmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir diyor. Cem Sultan olayının yaşanması zaten söyledik ya, özellikle bu sönük geçmesinin en temel sebebiydi. Eğitim çalışmalarına önem verilmesi, niye sönük geçirsin? Avrupa devletlerinin Osmanlı aleyhinde ittifaklar kurmaması, bu da bir nitelik veya sebep olarak söylenemez. Yalnız bir sorumuzun doğru cevabı. Şimdi bir iki bölümdür kavram eklemiyordum. Bu bölümde kavram ekledim. Gerek bu bölümü gerek gelecek bölümü kapsayan bir takım kavramlarımız var burada. Bu kavramlar zaten PDF'lerde elinizin altında bulunur. Kavramlar bilgilerimizi de artırmaya çalışırız. Geçen haftaki, daha doğrusu geçen dersteki ödev sorumuzu çözelim ve bu haftaki ödevinizi vereyim. Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili ortaya atılan bazı tezler şunlardır. Wittek, Osmanlı Beyliği'nin çok güçlü bir devlet olarak ortaya çıkmasını bu beyliği kuranların gaza düşüncesiyle hareket etmelerine bağlamaktadır. Halil İnalcık, uçtaki toplumsal değişimin temel sebebi olarak göç ve nüfus baskısını ve uç toplumdaki devlet teşekkülü sürecine götüren faktörleri öne sürer. Fuat Köprülü de bütün meseleyi Ahlat'tan Domaniç'e gelen Ertuğrul Bey ve neslinin insan yapısına bağlamaya çalışmaktadır. Şimdi aslında biz geçen dersi bu bölümü anlattık ama montaj kısmında seste yaşanan problemlerden ötürü bir önceki bölümde Osmanlı'nın hani bu kuruluş tezleriyle ilgili bölümü videodan çıkarmak zorunda kaldık. Çünkü ses orada bozulmuştu. Osmanlı aslında kuruluşu niteliğiyle hazır gelmişken burada bari ifade edeyim. Gördüğünüz gibi farklı düşünceler var. İşte Fuat Köprülü'nün, Halil İnalcık'ın, Paul Wittek'in, yine birçok tarihçinin farklı tezleri var. Peki bu tezler niçin var? Niçin Osmanlı kesin olarak şudur diyemiyoruz? Çünkü kuruluşuyla ilgili yazılı kayıtlar yok. Yazılı kayıtların hani birçoğu Osmanlı kurulduktan çok çok sonlara ait. Doğal olarak hani kuruluşunu dayandırdığınız temel nitelik net bir şekilde ortaya çıkmıyor. İşte kimi kaynaklara göre mesela işte Süleyman Şah'a dayanılır. Ertuğrul'un babası Süleyman Şah denilecektir. Halbuki Süleyman Şah'ı Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda da görebiliyorsunuz. Yani o kadar çok bilgi karmaşası var ki oturtmada. Bunun tabii bir takım sebepleri var. Birçok sebebi dayandırılıyor bu. En önemli sebeplerinden biri de şudur. Mesela niçin Süleyman Şah'a dayanıyor? Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi Karamanoğulları biliyorsunuz Konya merkezli olarak kurulacaktır. Bu yüzden Kendilerini Türkiye Selçuklu Devleti'nin devamı olarak görecek ve diğer beylikler üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyor. Osmanoğulları da işte kendi soyunu Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusuna dayandırmalarının temel sebebi işte oradaki temel faktörde güç unsurunu kullanabilme. Hani sen onların devamı söylüyorsun ama biz de onun soyundan geliyoruz. Vurgusunu orada yaptırabilmedir aslında. Temel gaye niteliği de bu şekilde gösterilebilir. Tabii dediğim gibi Paul Vitti'ye göre, Halil İnalcık'a göre, Fatih Köprülü'ye göre, birçok tarihçiye göre farklı tezler vardır. Farklı niteliklerde bunlar söylenir. İşte bunun temel sebebi değerli arkadaşlarım, kuruluşu ile ilgili ortaya farklı tezlerin çıkması bu dönem ile ilgili net bilgiler olmadığının temel göstergesidir. Bunu unutmayalım. Devam edelim, bu haftaki ödüllü sorunuz bu. Lütfen bu soruyu çözün ve çözümü de yorum kısmına yazın. Kendinize çok çok dikkat edin. Gelecek derslerimizde tekrar görüşmek üzere. Hadi bakalım. Hoşça kalın.